Hakan'ım. Sesin gelmiyor yine Hakan'ım. Heh, geliyor. C V'yi dolduruyorum da bir dakika bekle ya. Başlatacağım şimdi birazdan. Duyuyor musun beni? Açık mı yayın?
Gece hayatım bitti. O sayfayı kapattım. En sonunda senin Sigara içiyorum Hakan'cığım. İstiyorsan sesini aç, birazcık sohbet muhabbet edelim. İçim yanar geldi, istek atıyor ama almıyor. Çok konuşuyor ya. <laughs> Yayıncılığa bak. <laughs> Yayından izlese bizi çocuk. Dur bakayım yayına, ben kalp atayım.
Ses var mı? Ses, ses, ses deneme bir iki ses. Ses var mı? Ses, ses, ses deneme bir iki ses. Evet, sesim geliyor şimdi. Hoş geldiniz cümleten. Ses de bir aksam olmuş. Yanlış tuşa basmışım. Tekrardan Ahmet Can Köse hoş geldin. Kuen hoş geldin. Nil Deniz hoş geldin. Hepinize aleyküm selam. Buffy oyuna gel oyuna. Yayını bırak. Sal şu yayını. Kalp at öyle gel ama. Bir de beğen. Onu yapamıyorum canım benim. Yani nasıl yapıldığını bilmiyorum. Çözmem lazım. Moderatör yapmak için. Hepsinin bir araştırmasına bakacağız ya. Moderatör yapmak için de bir araştırmasına bakacağız. Hepsinin çözümleri var. Onu da çözeceğiz.
Oyundayım, ne istiyorsan yaz. Hakan.
He.
Girer mi buraya?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Mod üstüme tıklayınca çıkmıyor mu orada bir şey?
Ee, yayını beğenirseniz sevinirim.
Fotoğrafımın üstüne tıkla. Orada bir şey çıkar ya illaki. Oradan yapılıyor çünkü.
Buna satı satış danışmanlığı mı yazacağım?
Satılık, kiralı ev, arsa, ev, dükkan, arsa, tarla, villa, Taksim satış danışmanı. Gayrimenkul danışmanı. Hı? Başka bir sorun var mı hocam? He? Oraya da vurayım da orada yapayım. Hareket yapma. Kafanı kırarım bak senin. Beynini dağıtırım senin. Bana hareket yapma. Bırak lan işine. Bırak lan bana. Kapat lan kapıyı. <laughs>
Cemre eee,
Oğlum bu kapı niye kapalı?
moderatörlük yapmak için YouTube Stüdyo'ya girmem gerekiyor.
Kablo sıkışıyor ya oraya.
Onun için de ayarlamam gerekiyor.
Fotoğrafı sıkınca bir şey çıkmıyor mu?
Daha oraları çözemedim. Yayını daha yeni açıyorum. O yüzden biraz destek olursanız hepsini öğreneceğim.
Ali, Ali diyorum Hakan.
İnşallah birlikte bir şeyler yaparız.
Fotoğrafı sıkınca bir şey çıkmıyor mu? Moderatör ata diye bir şey olmaz. Ya da yönetici ata.
Tekrar bir ses deneme kontrol yapalım. Benim sesim geliyor mu? İnşallah geliyordur. Tekrar bir ses deneme kontrol yapalım. Benim sesim geliyor mu? İnşallah geliyordur. Yeni gelen arkadaşlar rica etsem yayını beğenir misiniz? Siz beğendikçe keşfete daha çok düşüyor, daha çok izleyici oluyor. Sizin sayenizde biz de bir şeyler başarmaya çalışacağız. Yeni gelen arkadaşlar rica etsem yayını beğenir misiniz? Siz beğendikçe keşfete daha çok düşüyor, daha çok izleyici oluyor. Sizin sayenizde.
Baktın mı üstüme tıklayınca bir şey çıkıyor mu? Ben tıklayınca çünkü çıkıyor oradaki insanların üstüne tıklayınca. Engelle kaldır gibi şeyler çıkıyor. Sen tıklayınca ne çıkıyor? Allah Allah enteresan. Neyse ona bakarsın bir ara başlatıyorum.
Sevgili yeni gelen arkadaşlarımız, yayını beğenip abone olursanız, abone olmak size kalmış da yayını beğenirseniz çok sevinirim. Sağ olun.
Hakan. Yayın kalitesi birazcık düşük ama neden anlayamadım onu. Benden kaynaklı değil, senden kaynaklı.
Hayda. Kesin Seko yapmış.
Ha.
Hayır.
Hmm.
Ne var? Bir şey mi dedi?
Hmm. O değil de artık benim şimdi, <clears throat> şimdi benim artık ş- eee, ölüm sandığını şey yapmayın ha. Adam zannetmeyin. Eyvallah eyvallah eyvallah. Leş sandığı amına koyayım. Buna Türkçe anlatmayacağım. <clears throat>
Üç gün sonra ses banım açılıyor. Bir daha ban yememek şartıyla. yirmi üçü. Bugün kaçı? yirmisi değil mi? Biri abi mod yazmış. Gördün mü onu?
Adamlara silah çıkmamış yazık lan. Bıçakla saldırmaya çalışıyorlardı. Yok. sekiz x mi takacaksın? Korktum. Fişek var bende. Bu fişeği şeyde mi atsak acaba? Antenin o tarafta. Markete doğru gidip. Ne diyorsun? Ben hiç loot'a gitmiyorum o zaman. Fişeği sallıyorum burada. Sen loot'a git. yedi altmış iki beş elli altı falan bulursan al. Bana da verirsin. Orada adam var. Dur bir dakika. Yukarı bir çıkayım. Bak, dürbün yok ama. Hop hop hop. Fişeğe gidecekler. Çok güzel. Bas Hakan oraya. A V M almış. Bayılmazsan ben adama, adamın loot'a gideceğim. Bayılmazsın değil mi? A V M var adamda. Bende mermi bitti. Nereye? Nereye lan?
Marked an open door.
Görmüyorum. Hop. Biri vurdu bana götümden. Hakan çok kötü yerdeyiz. Mermi de yok. Solda adam var ha. Şuraya basalım mı? Ne diyorsun? O iki katlı yere basmamız lazım. Arkamızdan adamlara göre ben çıktım.
Canı yok, canı yok, canı yok. Çok güzel. Tel, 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 tel. Tele çıkmışlar abi. Yani ölecektik zaten her türlü. Yo, telden.